Merhabalar arkadaşlar, sınavımıza girdik. Özellikle soruları değerlendirmem gerekirse beklediğimiz sınav türüydü diyebiliriz. Yani özellikle sanki 2022'ye çok benzetilmiş sınav formatı, içindeki konu, soru tipleri vesaire. Önceki yıllarda gördüğümüz soru biçimlerine çok benziyordu. Birçok soruyu beklediğimiz düzeyde, beklediğimiz sırada, beklediğimiz biçimde gördük. Yani örnek veriyorum, köklü sayı, üslü sayı soruları daha önceki yıllarda gördüğümüz soru biçimleriyle birebir aynıydı. Veya mantık sorusu hep vardı, hep bu tarzda soruluyordu. Denemelerimizde çok kez gördük. Birçok soru çözdünüz. Artık onlara o kadar aşina oldunuz ki eminim hemen çözmüşsünüzdür görür görmez. Fonksiyon yine bir soru sorulmuş. Bu seferki grafik üzerinden, geçen seneki grafik değildi ama 2022 yine grafikti. Problemlere yine her zaman olduğu gibi ağırlık verilmiş. Problemlerde en çok sayı kesir problemlerine ağırlık verilmiş her zaman olduğu gibi. İçlerinde seçici diyebileceğimiz sayı kesir problemimiz vardı elbette. Genel olarak beklediğimiz düzeyde ama olmasını umduğumuz, örnek veriyorum hareket problemi gibi problemleri göremedik. Yine grafik problemleri, sayısal mantık problemleri vesaire, onların hepsini gördük. Geometrilere de değinmek gerekirse, geometriler yine günlük hayattaki çizimlerden yola çıkarak hep görsele dayalı olarak sorular üretilmiş. Her bir konu bazında soruları mümkün olduğunca sormuşlar. Soru seviyesinin standartlar içinde olduğunu söyleyebilirim. Yani 2022-2023 seviyelerine çok yakın. Genelde bizim denemelerimizde bu tür seviyeyi özellikle hiç değiştirmeden sormaya çalıştık 4K yayınları içerisinde. Ve benzer sorulardan çok kez çözdüğümüzü, sorduğumuzu gözlemledik. Ardından şöyle de söyleyebilirim. Kitaplarımızda da bunların çok benzerleri vardı. Geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi yine birçok soruyu çok yakın şekilde yakalayabildiğimizi de gözlemledik. Bu sınav bitti. Çok şükür. İnşallah da çok güzel geçmiştir. İnşallah, özellikle de vurgulamam gerekirse, yarınki sınavınız bugünkünden bile daha güzel geçer. Şimdiden yarınki sınavınızda başarılar diliyorum.